Hayallerinin peşinde. Bana anlatıyordu. Aslında hayatını, annesini ve babasını çok seviyordu. Ama bazen annesi ve babasına çok kırılıyordu. Sebebi ailesinin Doğa'yı desteklememesiydi. Evet, onun adı Doğa'ydı. Ailesi gayet iyi geçiniyordu. Fakat Doğa'nın okumasını istemiyorlardı. Doğa'nın lisede son senesiydi. Bunları bana ilk buluşmamızda anlattı. Dün beni aradı, buluştuk, anlatmaya devam etti. Liseyi bitirmişti. Ama artık üniversiteye gidemezdi. Ailesi onu desteklemiyor, izin vermiyordu. Doğa bu duruma çok üzülüyordu. Ama Doğa yılmadı. Çok ders çalıştı. Bu sefer tek ve son yol ailesinden gizli bir şekilde üniversite sınavına girdi. Dün buluşmamızda ani bir şekilde sonuçlar açıklandı. Doğa 4 yıllık bir okul kazandı. Sınıf öğretmenliği yapacaktı. Yeni bir atama sınavına girdi. Onu da kazandı. Artık 18 yaşına girmişti. Doğa son çare benden yardım alarak evden kaçtı. Artık çok zengindi. Ben de aynı sıkıntıları yaşadığım için beni de yanına aldı. Artık bir yalıda yaşıyorduk. Ben rahat bir şekilde okul okudum ve iç mimar oldum. Bir öğretmen ve bir iç mimar. Artık çok mutluyduk. Size tavsiyem asla hayallerinizin peşini bırakmayın. Hep mutlu olun.